Şimdi canlı bağlantımızı sağladı arkadaşlarımız, beni uyardılar. Sayın Şükrü Durmuş'la konuşacağız biz. Tarım Orman İş Sendikası Genel Başkanı kendisi ve sadece böyle afet dönemlerinde, yangın dönemlerinde adları anılan orman işçilerinin sorunlarını ve meydana gelen hadiseleri birinci ağızdan almış olacağız. Hemen ben merhaba demek istiyorum Sayın Şükrü Durmuş'a. Merhaba. Merhaba Sayın Durmuş. Hoş geldiniz programımıza.
Merhabalar efendim, teşekkür ediyorum.
Sayın Durmuş, içinde bulunduğumuz dönem gerçekten sizin iş kolunuzun son derece güçlükler içerisinde olduğu ve ciddi kayıpların, ölümlerin, yaralanmaların ve zor çalışma koşullarının gündemde olduğu bir dönem. Dolayısıyla hem bu dönem itibariyle yaşanılanları, kayıplar var, yaralanmalar var, bunlarla alakalı son gelişmeleri sizden almak istiyoruz. Ayrıca zaten iş kolu itibariyle tam istihdamın sağlanmadığı, pek çok sorunların olduğu bir iş kolundan bahsediyoruz. Genel anlamda da bu konuya da değinmek isterseniz buradan da devam edebiliriz. Buyurun.
Evet efendim, öncelikle sizlere iyi yayınlar diliyorum. Son 12 gündür Türkiye'de yaşanan orman yangınları içinde tüm insanlığa geçmiş olsun diyorum. Biliyorsunuz ormanlar bir ülkenin ulusal sınırları içerisinde olabilir ama sağladığı fayda bakımından insanlığın ortak değeridir. Bu anlamıyla gerçekten dünya insanlığı ciddi tehlikelerle karşı karşıya. Orman yangınları sadece Türkiye'de değil, Akdeniz kuşağında aynı iklime sahip birçok ülkede, şu anda Yunanistan'da da devam ediyor. 40'a yakın ülkede ne yazık ki orman yangınları yaşanıyor. Bunun için bu yangınla mücadele dünyanın en zor işidir. Gerçekten ben başladığı günden beri yangın alanlarındayım. Bugün de Muğla, işte dün akşama kadar Köyceğiz yangındaydım. Gökbel yaylası yaklaşık 2000 rakım, sıfır rakımdan 2000 rakıma kadar bir şerit halinde yangın yükseldi ve büyüdü, devam ediyor. Yine Aydın'da yangın var. Ülkemizin birçok yerinde maalesef yangınlar büyüyor. Yangınları söndürmek için az önce de ifade ettiğim gibi dünyanın en zor işini orman emekçileri yapıyor. Yıllardır bu mücadele sürüyor. Bu uğurda yangınla mücadelede birçok meslektaşımızı, emekçimizi kaybettik. İşte Muğla, Antalya Manavgat yangınında iki orman emekçisi yanarak öldü. Yine Denizli yangınında bir muhafaza memuru giymiş olduğu elbisenin tamamen sentetik olmasından, yani polyester olmasından kaynaklı ağır şekilde yaralandı. Şu anda Eskişehir Şehir Hastanesi'nde yoğun bakımda tedavisi devam ediyor. Yaralanan arkadaşlarımız oldu. Ölen köylülerimiz oldu. Gerçekten bir felaketi yaşıyoruz. İnsanların en temel hakkı yaşam hakkıdır, sağlık hakkıdır. Maalesef emekçilerin sağlık hakkı tehdit ediliyor. Aslında orman yangınları bilinen bir gerçek. En riskli iştir orman yangınlarıyla mücadele. Ama şimdi hepimiz biliriz ki kapitalist sistem iki temel alanı sömürür. Birisi emektir, bir diğeri de doğal varlıklardır. Sermaye için hiçbir zaman emekçinin değeri olmaz. Yani onun yaşamı ucuz yaşamdır. Dolayısıyla aslında 182 yıllık geçmişi olan Orman Genel Müdürlüğü, bu yangınlar bugün ortaya çıkmış değil. Yangınlar her yıl vardı, olmaya da devam edecek. Hele hele küresel iklim değişikliğinin acı sonuçları giderek katlandığı bilinmesine rağmen hiçbir önlem alınmadı. Bu birçok kanallarda şöyle bazı yazarlar, çizerler şöyle de ifade ediyor. Bana göre bilim adamları ama yanlış söylüyorlar. Yani bu alanın bilenler dışında herkes ahkam kesiyor da buna da üzülüyorum. Şöyle bir yorum var. Orman Genel Müdürlüğü yani ya da Tarım Orman Bakanlığı bir öngörüsüzlük oldu. Hazırlıksız yakalandı. Öngörüsüzlük diye bir ifade var. Ben buna karşı çıkıyorum. Öngörüsüzlük değil. Bir kamu kurumu, hele hele 182 yıl geçmişi olan kamu kurumu öngörüsüz olamaz. Aslında bu bir tercih. Neden yana tercih? Sermayeden yana tercih. Yani paradan yana tercih, ranttan yana, rantiyeciden yana, egemenlerden yana tercih. İnsan haklarından, emekten yana bir tercih değil maalesef. Yani bu bir tercih meselesidir, altını çiziyor. Yani bu anlamıyla gerçekten sıkıntılı bir dönem yaşıyor. Neydi tercih edilen? Bakın, ormancılık bir ekosistemdir ormanlar. Tabii ki ekonomik değeri de var. Nedir? Orman ürünü kesilir, ekonomiye kazandırılır. Bu olması gereken. Ama bunu yaparken de sürdürülebilir ilkesi dediğimiz, yani ormanların devamını sağlamak, ormanların sağladığı fayda bakımından orman köylüsünün istihdamını, onun yaşam düzeyini daha da yükseltmek, doğaya dost işler yapmak, insanların yaşamının kalitesini artırmaya yönelik işler yapmak gerekir. Ve bakanlık geçmişte kurulurken de bu ilkelerle kurulmuştur. Bakın, Orman Bakanlığı zaman zaman ayrıştı, birleşti, farklı kurumlar haline dönüştürüldü. Biz buna ormancılar olarak şiddetle karşı çıktık.
Orman Bakanlığı işleyişi bakımından ve bugün Türkiye'nin toplam yüzölçümünün 1/3'üne sahiptir. Yani 77 milyon hektarlık ülke alanının 22,9 milyon hektarı orman alanıdır. Yani 1/3'ü orman alanıdır. Böylesi devasa bir alanı yönetirken öngörüsüz olmamalı. Oysa bu kurumda Ar-Ge'ler vardır. Yani 24 tane araştırma geliştirme enstitüsü var. Ama işlevsiz hale geldi. Şimdi daha önce Orman Bakanlığı'na bağlı 6 tane genel müdürlük. Orman Genel Müdürlüğü, Ağaçlandırma Genel Müdürlüğü, Doğa Koruma ve Milli Parklar Genel Müdürlüğü, Orus Genel Müdürlüğü, Çölleşme ve Erozyonla Mücadele Genel Müdürlüğü ve Orköy Genel Müdürlüğü. Bu genel müdürlüklerden işlevi bakımından çok önemli görev yapan Orköy Genel Müdürlüğü kapatıldı. Kim zarar gördü? Orman köylüsü. Yani orman köylüsü yok sayıldı. 2, Orus kapatıldı. Kim zarar gördü? Kırsalda istihdam olanakları kaldırıldı. Oysa 24 tane orman ürünü işleyen devasa entegre tesisler vardı ve bu tesisler hayatı boyunca da zarar etmemiş, sürekli merkez bütçeye pay aktarmış kurumlar olmasına rağmen kapatıldı. Bir başka etkilenen kesim de yine kırsaldaki işçiler, emekçiler oldu. İşsiz kaldılar. Burada öncelikle orman köylülerinin çocukları istihdam ediliyordu, yok sayıldı. Yine bir başka kurum kapatıldı. Ağaçlandırma Genel Müdürlüğü. Bu da şuydu. Yani var olan ormanların ürettiğinin yerine yenisini dikeceğin ve giderek geliştireceğin, orman boşluklarını tekrar ormana dönüştürecek ve kuruluş kanununda da ağaçlandırmanın zorunlu olduğu bir genel müdürlük kapatıldı. Ne yaptılar? İşte 2019'da başlatıldı Sayın Cumhurbaşkanı'nın talimatıyla. Hatta Guinness Rekorlar kitabına gireceğiz diye 11.11.2019 tarihinde saat 11'i 11 geçe 11 dakikada 11 milyon fidan dikecek. Böyle abuk subuk bir ifadeyle bir kampanya. Oysa ve bunun içinde halktan para topladılar SMS yoluyla. Daha sonra da topladılar. Bu paralar ne oldu? Bunlar hep soru işareti. Oysa kurumun kuruluş kanununda zorunludur. Bütçe gelirlerinin bir kısmını, hatta %30'a yakın kısmını rehabilitasyona, ağaçlandırmaya ayırmak zorundaydı. Bu kurumlar kapatıldı. Ne kaldı?
Planlayalım, satalım. Orman arazilerini ya çok uluslu şirketlere peşkeş çekerek orman dışına çıkarma kaldı ya da orman üretimini aşırı ölçüde artırarak çok uluslu şirketlerin ham madde ihtiyacını karşılamak için diğer kurumlar kaldı. Dolayısıyla birçok eleştiri yapılıyor. Yani bir öngörüsüzlük mü? Tam bu noktada diyorum ki hayır, öngörüsüzlük değil, bir tercih meselesi. Yani bu ülkenin kamu kaynaklarının kamu yararına kullanılması yerine bu ülkenin kaynaklarının sermayeye peşkeş çekilmesi adına yapılan düzenlemeler bu. Hatta yeni bir söylem geliştirdiler son dönemde AKP iktidarıyla birlikte. Dediler ki biz devlet ormancılığından vazgeçeceğiz. Ne yapacağız? Millet ormancılığı. Söyleme bakıldığında aslında işte fena bir söylem değil. Sanki devletin katı bir yönetimi varmış. Hani oradan da ayrılıp biz millet adına yapacağız. Ve bunu söylerken de o millet diye kastettikleri aslında Türkiye halkı falan değil. Ya çok uluslu şirketler, işte Alamos Gold gibi maden şirketleri ya da işte devasa entegre tesisler olan fabrikalara mal yetiştirme adına yaptılar bunu. Yani gerçek anlamda o işaret ettikleri ya da hedefledikleri millet değil, sermayenin ta kendisiydi. Dolayısıyla geldiğimiz nokta bugün ülkemizde yaşadıklarımız bir sonuç. Ve burada bedeli, en ağır bedeli bu alandaki emekçilerimiz ödüyor. Nasıl ödüyor? Hayatıyla ödüyor. İşte az önce verdim. Ölenlerimiz var. Bir başka şey, yani size sorsam siz Soma'yı nasıl hatırlarsınız diye bana şunu derdiniz herhalde. 301 madencinin ölümü Soma böyle anımsanır. Öyle de anımsanması gerekiyor zaten. Şimdi hal böyleyken ormanda üretim alanlarında özellikle bu giderek üretimin özelleşmesi, orman köylüsünün devre dışı kalması sonucu üretim alanlarında üretimin tamamını ikiliye veriyorlar. Ve burada kayıt dışı insanlar çalıştırılıyor, ucuz insanlar çalıştırılıyor, göçmenler çalıştırılıyor ve bu beraberinde korkunç kazaları getiriyor. Sadece 2020 yılında orman alanlarında üretim işinde çalışanlardan 611 kişi yaşamını yitirdi. Bu korkunç bir rakam.
Evet.
Ama konuşulmadı. Bu konuda açık söyleyeyim. Basının da çok eksikleri var. Biz çırpındık, uğraştık. Bakın sendikam muhalif olması nedeniyle ciddi tehlikeli saldırılarla karşı karşıya. Ben meslekten atıldım. Mücadele ettim. Çok uzun süre mücadele verdim. Öyle geri dönebildim. Üyelerime ciddi baskılar var. Zorla sendika değiştiriliyor. Yani alabildiğine baskı altındayız ama buna rağmen yılmamamız gerekiyor. Yılmadık, usanmadık. Her şeye rağmen bu alanda eğer emeği...
Peki Sayın Durmuş, toparlayacak olursak sınırlı zamanımız kaldı.
Buyurun. Evet.
Son cümlelerinizi alabilir miyiz lütfen?
Benim şunu söyleyeyim. Emeğin en yüce değer olduğuna inanıyorsak eğer, geldiğimiz nokta bu vahşi üretim biçimine karşı, vahşi sömürü sistemine karşı emekçiler ve emekten yana olanların birlikte mücadelesi bir zorunluluk.
Evet.
Ve gelinen nokta budur. Artık biat etmenin zamanı yok. Sustuğumuz sürece daha da baskıcı rejimlerle karşı karşıya kalacağımızı bilmemiz lazım. Biz yıllarca alanlarda hep şunu söyledik. Susma, sustukça sıra sana gelecek. Bu anlamıyla biz susmayacağız, sonuna kadar mücadele edeceğiz. Ve ben son olarak şunu söyleyeyim. Orman emekçileri gerçekten ciddi bir iş yapıyor. Yani insanlık adına ciddi bir görev yürütüyor. Ama ne yazık ki giydiği elbiseler koruyucu nitelikten çok uzak.
Evet.
Şu an iş yerlerini geziyorum ben, alanları geziyorum. Özellikle yangın alanları. Dün hekim çağırarak ayaklarının tedavisi için bir takım çalışmalar başladı. İşte kremdi, şuydu, buydu, ayakkabılarını veya çoraplarını değiştirmeye, kampanya düzenlemeye çalışıyor. Çok ciddi sıkıntıları var. Bunların dikkate alınması gerekir ama bir söz var. Bu yangınlar bittiğinde ne yazık ki bu emekçilerin, yani düşünebiliyor musunuz, yanarak şu an yaşam mücadelesi veren orman emekçisi, muhafaza memuru arkadaş, giydiği elbisenin tamamı polyester, naylon olduğu için ağır yandı. Böyle bir şey olamaz. Standartlara aykırıdır. Ama bu emekçileri şunu söyleyeyim, bizler dile getiriyoruz ama yetkililer şu yangınlar bittiğinde asla o insanların hak ve çıkarlarına yönelik ya da bu temel ihtiyaçlarına yönelik bir laf etmeyecekler. Oysa insanın en temel yapmaya devam edeceğiz.
Devam edeceksiniz.
Sizlere sesimiz olduğunuz için çok teşekkür ediyorum.
Peki.
İyi yayınlar diliyorum.
Peki biz de çok teşekkür ederiz katıldığınız için. Biz de takipçisi olacağız konuların. Sağ olun.